İstanbul'un yanı sıra Türkiye'nin pek çok yerinde hizmet veren D T M F B Elektrik, imza attığı projelerle aydınlatma sektörünün önemli çözüm ortaklarından biri olmayı başarmış. Şimdi haberin detayları için İstanbul'a gidiyoruz.
İstanbul'da faaliyet gösteren D T M F B Elektrik, İstanbul'un yanı sıra farklı illerde elektrik plan proje, elektrik altyapı ve elektrik bakım onarım işleri yapıyor. Biz de D T M F B Elektrik'i yakından tanımak ve sunduğu hizmetler hakkında detaylı bilgiler almak için firmanın kurucusu Muhammed Akçay'a mikrofon uzatıyoruz. Akçay'la söyleşimize sektöre giriş öyküsünü sorarak başlıyoruz.
bin dokuz yüz seksen yedi Endüstri Meslek Lisesi Elektrik Bölümü mezunuyum. bin dokuz yüz seksen yediden beri çok farklı firmalarda gerek kendi iş yerim gerek taşeron olarak çalıştım. Formenlikler yaptım, teknik ressamlık yaptık. Bugüne kadar geldik. iki bin on dokuzda da burayı açtık. Ee, devam ediyoruz. Biz daha çok taahhüt firmasıyız. Ee, büyük ve küçük ölçekli inşaatlar, depolar, ofisler, otel işleri yapıyoruz, fabrika işleri yapıyoruz, hastane işleri yapıyoruz. Proje çiziyoruz, sahada uyguluyoruz. Yaptığımız işlerin işletmesini, bakımını devam ettiriyoruz. Malzeme satışımız genelde proje bazlı bizim. Aldığımız projelere göre malzeme alım satım yapıyoruz. Parakende satışımız yok.
Firmanın taşeron olarak üstlendiği büyük ölçekli projelerden bazıları şunlar.
Büyük ölçekli işlerden Swiss Oteli yaptık. Ama bunu kendi firmam adına yapmadım. Başka firmalar adına taşeronluk yaptım. Hyatt Oteli yaptık İzmir'de. O da işlerini yaptık. Daha öncelerinde yine Mehmet Akif Hastanesi. Daha önce dört yüz ataklı S S K Hastanesi'ydi. Sonra Mehmet Akif'e döndü. Onu yaptık. Şu anda elimizde küçük çaplı apartmanlar var, binalar var. Şu anda bir Gürcistan projemiz var, ona çalışıyoruz. Genelde iş nereden geliyorsa biz orada çalışabiliyoruz.
Akçay, kendi projelerinde yerli ürünler kullandıklarını ifade ediyor.
Pahalı değil yerli malı, kesinlikle pahalı değil. Hani ithal dediğim Çin malına göre belki pahalı olabilir. Ama yerli malı ithal mallar, özellikle Avrupa menşeli, Amerika menşeli şeylere göre çok ucuz. Yani bir armatürü alıyoruz mesela o dediğimiz markalardan yüz seksen eurolar, iki yüz eurolar. E bizim yerli malı on sekiz dolar, yirmi dolar.
Tüm dünyada enerji tüketimindeki artışa dikkat çeken Muhammed Akçay, önemli bir tavsiyede bulunuyor.
Teknoloji geliştikçe L E D de bunlardan birisi. Yani tasarruflu olmak zorunda artık. Yani enerji tüketimi had safhaya çıktı. Tabii ki biz tasarruflu armatürler, tasarruflu L E D'ler tavsiye ediyoruz vatandaşa. Tavsiye etmesek de kendiliğinden teknoloji bunu kabul ettiriyor, faturalara yansıyor. Biz de bunlara elimizden geldiğince, e, uymaya çalışıyoruz. Vatandaşa teşvik ediyoruz.
Akçay'a hedeflerini sorduğumuzda şu yanıtı alıyoruz.
Biraz daha geliştirip bir aile şirketi haline getirip işte çoluk çocuğumuza bir iş kapısı olarak devam ettirmek istiyoruz. Tabii bu arada biz hakikaten ben şahıs olarak seksen yediden beri hep kalitenin peşinde oldum. Hep kendimi geliştirdim. Boş kalmadık. Yani tek bir sektörde kalmadık. Elektriğin dalı çok geniş. Bizim öyle keşiflerimiz var. iki bin sekiz yüz kalem. Yani her bir dalda tabii ki uzmanlaşamıyoruz. Uzmanlarla çalışıyoruz. Bu biraz yani hem teknik bilgi, beceri istiyor. Kendini geliştirip yani bir seviyelere gelmiş firmalar zaten parmakla gösterilir. Biz de öyle bir firma olmaya çalışıyoruz. Ee, kendi çocuğum da işte eğer okur bu mesleği devam ettirirse bir kalite, bir marka olmaya çalışıyoruz.
Peki D T M F B Elektriğe ulaşmak isteyenler bunu nasıl yapabilir?
Biz Başakşehir Aykos'un sanayi sitesindeyiz. D T M F B Elektrik olarak. İnternet üzerinden de D T M F B Elektrik dediğiniz zaman zaten adresimiz, telefonumuz çıkıyor. Bize buradan ulaşabilirsiniz.